Ayılardan korumak amaçlı e, arılarımızı e, bu balkona aldık. Tabii bir üst katımızda da var daha. altmış yetmiş tane arıdan şu anda otuza kadar düştük. Tabii e, veya bir firemiz var. Ama tabii ayıların üç tane gelmesi bize veya bir zarar verdi. Ama tabii e, bunu da herkesin bilmesini istiyoruz. E, Salı akşamı e, kameralardan izlerken ayının e, arılara geldiğini gördüm. Ve hemen e, geldiğimizde iki ana, e, bir ana, iki yavru, üç ayı olaraktan tespit ettik. Tabii kamera görüntülerinde de var bunlar. E, bize veya bir sorumluluk yaşattı. Herkes diyor ki balkonda ne işi var arının? Ama tabii ayı meselesini bilmiyor. Ama görüntüleri gördükçe de ha demek ki bu memlekette ayı da var olduğuna herkes inanmaya başladı. Burada e, arılarla evin önündeki e, köpeğimizle ilgilenen Cemil abimiz var. Onun evine gitmiştik. E, orada otururken e, kameralardan herhangi gelen giden var mı? Bir akşam önce geldikleri için e, orada kameraya Cemil abinin telefonuna baktık. Bir baktık ki ayı bizim kovanı aktarıyor. Biz de o anda hemen çıktık. E, Uğur, Cemil abi, ben üçümüz koşarak geldik. Geldiğimizde ayı bizi hissettiği an ormana çıktı. Tabii e, ayı tek değildi. İki yavru, bir de ana var. Üç ayı olaraktan bize e, yani arılarımıza saldırdılar.
Konusu korumak amacıyla.
E, hemen hemen yarı yarıya fire verdik. Şu anda otuza yakın. Tabii e, ayıyla bir de ayıları ayılardan e, kurtardığımız arılarda otuza yakın da fire verdik.
Şu anda burada kaç kovan vardır?
E, burası var, bir de üstü var.
Üstü de var, üst katta da var.
Tabii orada da var. Yani buraya sığdıramadım çünkü bu aslında böyle olmaması gerekir.
Kay, evet.
Ama bu kışlık bekletiliyor.
Evet, tamam.
İnşallah e, eski arılığımızı tekrar e, onarıma alacağız. E, ayı tuzağıyla, artı güneş enerjisiyle, artı elektrikle.
Tarım destek yani.
Kameradan izlediğimiz e, an baktık ayı dışarıda şuradaydı. Buradan kovanı bir tanesini aşağı aktardı, bir tanesini buraya aktardı. E, şurada da yediği yerler belli. Daha sonra bak burası belli. Kovanlar boş olarak belli. Çıtalarımız bu şekil. Telleri bak, bunda tel vardır.
Bu şekil. Tabii bunları böyle toplayacağız daha. Aynı zamanda e, buradaki arılarımızı biz zayiattan sonra komple aşağıdaki balkona taşıdık. Tabii inşallah böyle bir daha olmasını düşünmüyoruz ama tabii e, her akşam da geliyor. Burada biz onun görüntülerini alıyoruz.